Hocam, Balkan Müslümanlarına ilişkin bilgi verir misiniz?
Arnavutluk, Kosova ve Makedonya'da yaklaşık olarak beş milyon dolayında Arnavut nüfus bulunuyor. Türkiye'de de sayıları hakkında kesin bir veri olmasa da yüz binlerce, belki de milyonu aşan Arnavut nüfus var. Türkiye'li Arnavutların tümü Müslüman olsa da Balkanlardaki Arnavutların yaklaşık yüzde otuzu Hristiyandır. Müslüman Arnavutların yarıya yakını Bektaşi'dir. Boşnaklara gelince, başta Bosna Hersek ve Sancak olmak üzere Türkiye'dekiler de dahil yaklaşık dört beş milyon dolayında nüfusa sahip olan Boşnaklar, Balkanların en mazlum halklarındandır. Müslüman Balkan halklarının tümü gibi Boşnakların da Türkiye'ye karşı derin bir sevgisi vardır. Pomaklara gelince, Balkanlı Müslüman halklardan biri de Pomaklardır. Nüfusları yaklaşık olarak beş yüz bin dolayındadır. Pomakların büyük bölümü Türkiye'ye göç etmiştir. Kafkasyalılara gelince, Kafkas halkları denilince en başta akla Çerkezler gelmektedir. Çerkezler kendilerine çoğunlukla Adige yahut Adigey derler. Başka adla anılan Çerkez topluluklar da vardır. Ubıh, Şapsı gibi. Ancak Türkiye'de Kafkas göçmenlerine genel olarak ve yanlış bir kullanımla toptan Çerkez deniliyor. Oysa Kafkas göçmenleri sadece Çerkezlerden oluşmuyor. Abhazlar, Nogaylar, Karaçaylar, Kumuklar, Balkarlar, Çeçenler ve Gürcüler de var. Türkiye'de öbür Kafkas kökenliler gibi Çerkezler de genel Türkiye toplumuyla tam anlamıyla bütünleşmiş durumdalar. Çerkezce yaşlı kesim haricinde kullanılmıyor. Gençler Çerkezce bilmiyor. Ana dilleri Türkçe olmuş durumda. Aynı durum Abhazlar, Gürcüler ve Çeçenler için de geçerli. Nogay, Karaçay, Kumuk ve Balkarlar ise zaten Türki dilleri konuşan halklardır. Türkiye'li Gürcü ve Abhazların tümü Müslümandır. Ancak Gürcistan ve Abhazya'da durum farklıdır. Hristiyan nüfus ezici çoğunluğu oluşturuyor. Gürcistan'ın Acara bölgesi hariç tümü Hristiyandır. Acara'da ise Müslümanlar çoğunluk durumdalar. Gürcistan'da Gürcüler dışında Azerbaycanlılar gibi beş yüz bin dolayında kimi Türki halklar da var ve onlar Müslüman. Kafkas kökenli halkların tıpkı Balkan kökenliler gibi Türk milli kimliği içinde çok önemli ve seçkin bir yeri vardır. Sözlerimi Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle sonlandırayım.
Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, Trabzonlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir soyun evlatları ve hep aynı cevherin damarlarıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene.